Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldin. Meltem ile Yoga'da element serisinin hava elementi olanına geldik. Hava, solunum, nefesin. Nefese biraz daha alan açmak, nefes kalitesini arttırmak ve bunu yogaya pratikleriyle destekleyeceğiz. Bu akışı 7 gün boyunca tekrarlamanı, daha sonra bütün elementleri teker teker ard arda yapmanı öneriyorum. Altta yazacak zaten. Başlarken elleri dizlerin üzerine getir ve gözlerini kapatıyor ol. Avuçlarını tavana çevir. Baş parmak ve işaret parmaklarını birbirine değdir, sonsuzluk mudrası. Ve şimdi birkaç kez derin nefes almanı isteyeceğim. Ve bunları rahat bir şekilde burnundan serbest bırak. Burnundan aldığın nefesin yine burnundan serbest kalsın. Gözlerini aç. Sağ elini yere getir, sol kolunu başının üstünden sağa doğru uzat. Sol eline doğru bakışlarını çevir, eğer boynun rahatsa ortaya gel. Sol el tavana doğru uzuyor ve uzamaya devam ederken şimdi o sol eli sağ dizinin üzerine getir, kendini arkaya çevir. Burada bir nefes daha aldın. Nefesi verdiğinde arkadaki kol diğer dize doğru gelsin ve sırtı yuvarlıyorsun. Eller dizlerin üzerinde, çeneyi göğüse doğru yaklaştırdın. Şimdi iki dirsek üst üste, ellerin arkası veya avuçların birbirine değecek şekilde dirsekler omuzlara, omuzların hizasına geldi. Garudasana kollarını buldu. Eller yüzden uzaklaşıyor, dirsekler omuzların hizasında kalıyor. Şimdi elleri çöz ve sol eli yere getir, sağ kolu başının üstünden ileri doğru uzat. Şimdi kendini yere doğru çeviriyor ol ve o yukarıdaki eli yerdeki dize doğru getir ve göğsünü şimdi sola doğru çevirecek şekilde twistlesin. Elin dizde kalsın, diğer eli arkadan getirdin. Çene göğüse, sırtı iyice yuvarladın. Şimdi dirsekler üst üste gelecek şekilde yine Garudasana. Bu sefer sağ dirsek altta, sol dirsek üstte. Eller yüzden uzaklaşıyor. Dirsekler yukarıya.
Şimdi ellerini çöz. Elleri çözdükten sonra dört ayağa gelecek şekilde yerleş. Ayak parmaklarını taktın. Kalçayı, poponu aslında geriye gönder. Uzun çocuğa geldin. Sonra tekrar öne gel, dört ayak. Bunu bir kez daha yap arkaya. Şimdi öne doğru geldiğinde ellerinin yerine dirsekleri getir. Avuçları birbirine değdir, alnını yere doğru ağırlaştır ve el parmakların tavana bakacak şekilde. Şimdi alnımı yere getirdim. Belki bazılarınız çenesini yere getirecek, göğsünü yere ağırlaştıracak. Puppy pose. Biraz daha göğsün ağırlaşmasına izin ver. Hava elementi aynı zamanda kalp çakrasıyla da ilgili. O yüzden farkındaysan bayağı kalp merkezine destekleyen, açan pozlar da yapıyor olacağız. Eğer çakralara merakın varsa çakralarla ilgili de ayrı bir playlist var. Mutlaka denemeni de öneririm. Şimdi ellerini yüzünden, başından uzaklaştır. Sağ elini ve sol elini yere getir, dört ayağa geçti. Ayak parmakların takılı kalmaya devam etsin. Sağ bacağını arkaya, geriye doğru uzat. Şimdi doğal olarak biraz sola doğru ağırlığını verdim. Biliyorum. <laughs> Ben de yaptım. Şimdi sağ ayak parmağının bütün parmaklarını yere bakmasına emin ol. Sonra sol elini ileri uzat. Sol kolunu sola doğru aç. Sağ dizini bük. Ve sol elinle sağ ayağını baş parmak tarafından tutuyor ol. Ve göğsünü sola doğru çevirerek bacağı yukarı kaldır. Eli serbest bırak. Sol el yana, sağ bacak geriye, sol eli yere getir. Sağ ayak parmağını tak. Sağ topuğu birazcık daha geriye al ve buradan sol dizi kurtarıp sol bacağı yukarı gönder. Sol dizi çek kendine. Sol dizi sol el bileğinin arkasına getir. Sağ bacak, sağ diz yerde. Bu farklı bir çeşitte güvercin pozu aslında. Şimdi omuzlar geride. Sağ ayağının üstünü de yere getir. Önce bir omuzları geriye, göğsünü ileriye taşı. Daha sonra bele biraz daha destek olması için sağ dizi azıcık öne al. Sanki iki bacağı merkeze çekiyorsun. Kolları yukarı uzat. Göğsü aç. Elleri kenetle. Belki benim yaptığım gibi yukarı uzasın. Ve sonra elleri yere doğru getir. Arkadaki ayak parmağın takılı. Sol ayak bileğini sağ dizinin üzerine getir. Plank'e doğru gel. Kendini çevir önce sağ tarafa ve sol ayağı yere doğru koy. Sol kolu başının üstünden ileri doğru uzat ve o sol ayak yerde destek oluyor. İyice uzuyorum, side plank. Şimdi sol ayağı sağ bacağın arkasına getir ve wild thing için açıl.
Sol eli metinin önünde yere doğru getirmeye başlıyorsun. Sol ayakta geride, şimdi aşağı bakan köpek. Koy dizleri yere, dört ayağa doğru geldik. Dört ayakta aynı <laughs> başlangıçtaki gibi. Ayak parmakları takılı. Önce kalçayı geriye al. Al nefes, öne doğru gel. Tekrar kalçayı geriye al. Al nefes, öne doğru gel. Dirsekleri ellerinin yerine getir. Göğsünü belki alnını yere doğru bırakacaksın. Şimdi elleri uzaklaştır başından. İki elinden destek aldım. Yeniden dört ayağa geçtim. Ve bu sefer sol bacağı arkaya geriye uzat. Sağ el kulağının yanından ileri uzadı. Büktüm sol dizi, sağ kolu yana açtım. Ve sağ elimle sol ayağımı baş parmak tarafından yakaladım. Ayak kalçadan uzaklaşıyor. Göğsümü sağa doğru çevirdim. Eli serbest bırak. Sağ eli yere doğru getirirken sol ayak parmağını tak, sağ bacağını arkaya yukarı uzat. Şimdi sağ dizi sağ el bileğinin arkasına getir, güvercin. Sağ topuk sağ kalçada olan güvercin. El parmakların üzerindesin. Önce bir bırakmayı araştırıyorsun. Bedenin kendini bırakmasını. Daha sonra sol ayak parmağımı taktım. Kollarımı yukarıya doğru uzattım. Sol ayak parmağı takılı, kollar yukarı uzuyor ve elleri şimdi öne doğru getirdim. Elleri öne getirdikten sonra sağ ayak bileğimi sol dizimin üzerine koydum. Aşağı bakan köpek. Plank'e doğru gel. Çevir sol ayağının dışını, sağ ayağını sol bacağının dışına doğru yerleştir. Side plank. Şimdi kalçamı yukarı itiyorum. Sol ayağımın dışı yerden destek alıyor. Ve şimdi o sağ ayağı metin dışına aldım. Wild Thing'e doğru geçmek için. İki el metinin önünde buluştu. Aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sağ ayağı sağ elinin içine getir. Sol diz yere. Bak karşıya doğru. Sol ayağının üstünü yere doğru getir. Biraz da o sağ diz sağ ayak bileğini geçsin. Şimdi sağ bacağı düzelt. Kalça geriye. Getir sağ ayağı öne. Biraz bunu bir akış gibi düşün. Aslında bütün elementleri de bir şekilde burada deneyimleyeceğiz. Yani toprak, şimdi akış su. Biraz nemlendirmek lazım toprağı. Sonra ateşi yakacağız ve ateş yandığında zaten o ateşin yanması havanın kendisi. Havaya verdi bütün o Dumanlar, dönüştüren enerjisi. Sol eli yere getir, sağ kolu yukarı kaldır. Sağ eli arkaya geriye uzat ve bu sefer sol ayağını küçük parmak tarafını tuttun. Ayak senden uzaklaşıyor, göğsü açıyorsun yana doğru. Ayağı bırak. Sağ el yere doğru geldi. Sol dizi kaldır. Sol eli kaldır ve savaşçı ikiye doğru geçti. Sağ kol arkaya geriye, ters savaşçı. Sağ elini başının arkasına doğru getir. Yukarıya doğru kaldırdığında sağ eli kürek kemiklerinin arasına al. Sol elde arkada, belki değecek belki değmeyecek, hiç herhangi bir şeye ihtiyacın yok. Gomukhasana kollarını buldun. Bunu koruyarak ters savaşçı. Biraz daha zorlaştık. Sağ bacağı düzelt. Uzamaya devam ediyorsun. Şimdi dikleştim, üçgene doğru geçiyorum. Üçgene geçtim, çözdüm eli ve sol el sağ kalça kırışığıma, sağ el ayak bileğime geldi. Şimdi metinin önüne bak. Sağ eli azıcık metinin önüne al. Sol ayağı birazcık daha yaklaştır. Kaldır sol bacağı. Sol dizi bük ve sol elinle sol ayağının küçük parmak tarafını yakala. Ardha Chandra Chapasana. Göğsünü yana açabilirsin, yere çevirebilirsin. Ayağı serbest bırak. Metinin önüne göğsünü çevir. Çevirdikten sonra sol ayağı sağın yanına doğru getir. Öne doğru katlan. Yarı yola doğru gel. Sol ayağı metinin arkasına, sağ çaprazına doğru al. Sağ dizi bük, sağ el yerde, sol ayağının topuğunu yere indir ve sol kolu uzat ileriye. Diagonal Parsvakonasana. Şimdi sol el yeri buldu. Sol topuğu havaya çevir. Sol diz yere gelsin. Ardha Matsyendrasana. Buradan metinin önüne doğru çevrildi. Sol ayak geriye, sağ ayak geriye, aşağı bakan. Sol ayağı getir sol elin içine, sağ dizi yere koy. Sol dizin sol ayak bileğini geçmesine izin ver. Şimdi gönder kalçayı geriye. Tekrar getir öne. Gönder kalçayı geriye. Tekrar getir öne. Gönder kalçayı geriye. Şimdi tekrar öne doğru getirdiğinde sağ elin yerde kalsın. Sol elinle ayağın küçük parmak tarafını tuttun. Ayak senden uzaklaşıyor.
Gülümseyerek. Şimdi eli bırak. Sol eli yere doğru getir. Şimdi sağ dizi kaldırdım. Hop, savaşçı ikiye yerleştim. Topuk ve arka iki hizanı bul. Açtın kolları iki yana. Sağ el sağ bacağı ters savaşçı. Şimdi ters savaşta sol eli başının arkasına al, dikleş ve iki eli arkada. Belki de tişörtten, belki de buradan tutacağım. Şimdi arkaya geriye doğru ters savaşçı. Sol bacağı düzelt. Üçgene doğru geliyorsun. Üçgene geldin. Sol eli bıraktım. Sol el sol ayağın üstünde veya yerde sağ elini yukarı kaldır. Hatta sağ eli sağ kalça kırışığına da getirebilirsin. Metinin önüne bak. Sol ayaktan aldığın güçle kaldırdın. Şimdi Ardha Chandra Chapasana. Ben de kütüphanemle iyice yapıştım birbirime. <laughs> Öpücükler gönderiyorum kitaplarıma. Şimdi kaldırdın, iyice göğsü açtın. Şimdi ayağı bırak. Sağ eli yere doğru getirdin. Şimdi arkadan sağ ayağı çapraza doğru koy. Koyduktan sonra sol eli sol ayağının dışına yerleştir ve sağ kolu başının üstünden ileri doğru uzat. Diagonal versiyonu. Şimdi metinin önüne sağ eli getir. Sağ topuğu havaya çevirdin. Sağ ayağı sol ayağının dışına aldın. Tekrar geriye ve bu sefer dizi ayağın dışına alıp Ardha Matsyendrasana. Şimdi öne doğru dön. Öne döndükten sonra bacakları ileri doğru al. Bacakları ileri doğru alıp sırt üstü yatmaya doğru gel. <clears throat> Ayaklar kalçalarla aynı hizada. Yakın yani aynı hizada. Ayaklar kalçalar, kalça genişliği. Şimdi ellerini göğüs kafesinin <clears throat> ellerini önce şöyle yukarıda birleştir avuçları. Bük dirsekleri ve başının üzerinden geriye dirseklerin açılmadan gidebildiği kadar gitsin. Avuçlar birleşik, alt kollar birleşik. Ve şimdi elleri kulaklarının yanına yerleştir. Avuçlar yerde. Önce popoyu kaldır. Bacaklar iki yana açılmıyor. Sonra başı yere getir. Ellerin arasını belki biraz daha arala.
Ve buradan Urdhva Dhanurasana. Sesim gitti azıcık ama olsun. Sol ayağı ortaya getir. Sağ bacağı yukarı kaldır. Deniyorsun. Belki yapacağım, belki olmayacak. Sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine getirdin. Şimdi sağ ayağı indir. Sol ayağı yukarı kaldır. Sol ayak bileğini sağ dizinin üzerine. Sol ayağı indir ve tamamıyla aşağı yerleşmiş ol. Havalandık. <laughs> Dizleri göğsüne çek ve happy baby. Bir sağa bir sola doğru. Ayaklarının içinden tutabilirsin, dışından tutabilirsin. Şimdi o havalandığımız yerden dingin alana doğru getireceğiz. Yükseldik, yükselmek çok güzel. Düşmeyeceğiz. Olmamız gereken yere doğru getireceğiz aslında. Ayaklarını bırak. İki dizi beraber soluna doğru indir. Başını sağa çevir. Hatta bacak bacak üstüne at. Sağ bacak üstte, sol altta olacak şekilde. Şimdi bacakları ortaya getir. İki dizi tam ters tarafa, sol üstte sağ altta olacak şekilde. Ortaya doğru getir bacakları ve buradan kendini çevirip oturmaya doğru geçebilirsin. Mikrofonla da mücadele etti. <laughs> Şimdi oturmaya geldiğinde aç bacaklarını iki yana doğru ve bacakları açıp sağ el, sol el sağ bacağa gelsin pardon. Sağ kolu başının üstünden sola doğru uzat. Göğsünü bacağa doğru çevir. Şimdi kaldır kendini yukarı ve tam ters tarafa doğru. Bacağına doğru yüzünü çevirdin. Şimdi kaldırdın kendini. Bacakları ortada buluştur ve öne doğru katlanıyorsun.
Ve yukarıya doğru kaldırıp rahat bir bağdaşa doğru gel. <clears throat> Rahat bir bağdaşa gelip ellerini dizlerinin üzerine getir. Sağ elini karnına, sol elini kalbinin üzerine yerleştir. İki sayı sağ eline, iki sayı sol eline tutuyoruz ve serbest bırakıyorsun nefesi. Yönlendireceğim. Sağ eline al nefesi. Tut. Sol eline al nefesi. Tut ve serbest bırak. Sağ eline al nefesi. Tut. Sol eline al nefesi. Tut ve serbest bırak. Sağ elini al. Gerçeğe. Tut. Sol elini al. Sevgiye. Tut ve serbest bırak nefesi. Sağ elini ve sol elini kalbinin önünde buluştur. Gerçek ve sevgi bir araya geldi bilgelik için. Kendi ışığını aydınlatman, parlatman için. Hava elementi doğu yönü, yani doğum. Doğuyorsun, uyanıyorsun, uyanışa geçiyorsun. Ve bu uyanış etrafını aydınlatmak için. Namaste. En son hava elementini yapmanı önereceğim. Çünkü dediğim gibi bu bir doğum. Ama ölümden sonra doğum olarak diye düşünme. Tüm o aşamaları geç, dönüşüm ve dönüşümden sonra yeniden oluşum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Diğer elementleri de yapmayı ihmal etmeyin. Bay bay.